Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda açılarla ilgili örnek sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım hemen. C D ve A B birbirine paralel ise x açısı kaç derecedir diye sormuş. Burada şöyle bir kuraldan bahsedeceğiz. Paralel iki doğru ve bunları kesen üçüncü bir doğrunun oluşturduğu şekildeki gibi açılarda bizim Z kuralı dediğimiz bir kural oluşuyor. Şu şekilde gösteriyorum ben. Z harfi çiziyoruz. A B paralel, C D paralel, A B ve C D birbirine paralel ve C B doğru parçası da bunları kesiyor. Burada oluşan Z harfinin iki ucundaki açılar, B açısı maviyle gösterdiğim açılar ve C açısı birbirine eşit. Bunlar zaten normalde de iç ters açılar olmuş oluyor. Biz bu şekilde Z kuralıyla daha pratik bir şekilde göstermiş oluyoruz bunu. İç ters açıların ölçüleri de birbirine eşit olduğu için x artı on ile otuz derece birbirine eşit olmuş oluyor. X artı on şekilde denklemimizi çözelim. Artı on ve eksi on birbirini götürdüğünde x eşittir yirmi derece olarak buluyoruz. Diğer örneğimiz N A eşittir N B ve M N paralel A B ise x açısı kaç derecedir demiş. Şimdi az önce söylediğimiz Z kuralını yine burada gösterelim. M N ve A B birbirine paralel. Şu şekilde ben Z harfi çiziyorum. Ve buradaki kırk beş derecelik açı ile Z'nin iki ucundaki açılar ve şu açı birbirine eşit olmuş oluyor. O zaman bizim A açımız da kırk beş derece olur. Şimdi burada bizim ayrıca N A eşittir N B demiş. Yani N A B üçgeni ikizkenar bir üçgen olmuş oluyor. İkizkenar üçgen olduğu için A açısı kırk beş derece ise B açısı da kırk beş derece olur. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. X artı kırk beş artı kırk beş eşittir yüz seksen. X artı kırk beş ile kırk beşin toplamı doksandı. Eşittir yüz seksen. Buradan x eşittir doksanla doksanı toplarsak yüz seksen olur. O yüzden x eşittir yüz seksen derecedir.
Diğer sorumuz, şimdi önceki videomuzda bununla ilgili bir kural söylemiştik. A B ve C D paralel ve bunların arasında kalan açılarımız var. Şimdi iki paralelin arasında oluşan açılarda sağa bakan açılar sola bakan açılara eşit demiştik. Şimdi burada sağ ve sola bakan açıları gösterelim. Sağa bakan açıları şu şekilde kırmızı renkte gösteriyorum. X sağ tarafa bakıyor. altmış derece sağ tarafa bakıyor ve otuz derece sağ tarafa bakıyor. Sola bakan açıları göstermeden önce şurada A B doğru parçasını böyle biraz uzatıyoruz sola doğru. B açısının sağ tarafı yüz on ise sol tarafı yüz onu yüz seksene tamamlayan yetmiş derece olur. Şimdi sola bakan açıları gösterelim. kırk derece sola bakıyor, otuz beş derece sola bakıyor ve yetmiş derece de sola bakıyor. Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşit olması gerekiyor. Şimdi sağa bakan açılarımız x artı altmış artı otuz eşittir. Sola bakan kırk artı otuz beş artı yetmiş derece. Şimdi altmış ile otuzun toplamı doksan. X artı doksan eşittir. kırk, otuz beş ve yetmişi toplarsak yüz kırk beş çıkar. X eşittir yüz kırk beş eksi doksandan X'i elli beş derece olarak bulmuş oluruz. Bir sonraki örneğimiz, burada iki tane paralelliğimiz var. E F G H'ye ve J K'ya paralel, F G de J H'ye paralel ise A açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi sırayla paralelliklerden gidelim. Şimdi ilk önce şöyle yaparsak G H ile J K paralel demiş. Şöyle bir Z çizersek eğer A açısı şu da A açısına eşit olmuş olur. Sonrasında G F ve J H paralel demiş. Yine bir Z oluşturursak burada şöyle bir Z oluşturuyoruz. Z'nin iki ucu H açısı ve G açısı. O zaman G açısına da ben A diyorum. Son Z'mizi oluşturalım. E F ile G H arasında Z oluşturuyoruz. Şu şekilde Z oluşturduğumuzda A ile seksen derece de birbirine eşit olmuş oluyor. Yani burada A eşittir seksen derece olarak bulunur. Diğer örneğimize geçelim. H M G H J açısının açıortayı ve G H ile K L paralel ise X açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi öncelikle H M açıortay olduğu için şu açıya da biz X diyebiliriz. Bu tür sorularda farklı şekillerde çözülebilir. Ben şöyle yapıyorum. G H doğru parçasını uzatıyorum sağa doğru. Şu şekilde uzattım. J K doğru parçasını da yukarıya doğru uzatıyorum. Şu şekilde. Daha düzgün çizelim. Şimdi burada K açımız yüz yirmi derece. G H'yi uzattık. G H ve K L birbirine paraleldi. K açımız yüz yirmi derece olduğu için yöndeş açılardan şu açımızda yüz yirmi derece olur. O açımız yüz yirmi derece olduğu için onun yanındaki onu yüz seksene tamamlayan sol tarafındaki açı da yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardığımızda altmış derece olarak buluruz. Bu açımız altmış derece. Şimdi bir üçgenimiz var. Bu üçgenimizde burada şu noktaya N noktası dersek H, N, J üçgeni.
Bu üçgenin iç açılar toplamını öncelikle bulalım. altmış artı kırk yüz. yüz seksenden de yüzü çıkardığımızda üçgenimizin üçüncü açısı, yani x'lerin olduğu taraftaki açımız şu açı seksen derece olur. Şimdi burada iki tane x'imiz ve seksen derecelik açımızın toplamı yüz seksen derece olması gerektiği için x artı x artı seksen eşittir yüz seksen olması gerekiyor. iki x artı seksen eşittir yüz seksen. Şöyle denklemimizi çözelim. seksenin yanına eksi seksen koyuyorum. yüz seksenden de eksi seksen yazıyorum. Artı seksen ve eksi seksen birbirini götürdü. iki x eşittir yüz seksen eksi seksenden yüz. yüzü de ikiye böldüğümüzde x eşittir elli derece olarak bulunur. Diğer örneğe bakıyoruz. A, C ve D, F birbirine paralel ise B, E, F açısı kaç derecedir diye sormuş. Bize sorduğu açı B, E, F, yani şu açı. Bize bu açıyı soruyor. Şimdi öncelikle iki B açısı iki A artı beş demiş. Bunun yöndeş açılardan şuraya eşit olduğunu söyleriz. iki A artı beşin şu açılarımız bütünler açılar, yani birbirini yüz seksen dereceyi tamamlıyor. iki A artı beş ile A artı yirmi beşin toplamı yüz seksen dereceye eşit olur. iki A ve A üç A eder. beş, yirmi beş daha otuz eşittir yüz seksen. üç A Artı otuzu buradan götürebilmemiz için her iki tarafa eksi otuz yapıyoruz. yüz seksen eksi otuz artı otuz eksi otuz gitti. üç A eşittir yüz seksen eksi otuzdan yüz elli. yüz elliyi de üçe böldüğümüzde A eşittir elli derece olarak buluruz. Şimdi bize soru işaretiyle sorduğu açının ölçüsü A artı yirmi beş ile ters açılar olduğu için soru işaretiyle belirtilen açı da A artı yirmi beşe eşit olur. A elli idi. A artı yirmi beşi bulabilmek için şöyle düzeltelim. A artı yirmi beşi bulabilmek için de A artı yirmi beş, evet şöyle düzeltelim. A artı yirmi beş elli artı yirmi beşten yetmiş beş derece olur. Başka bir örneğimiz A, B, C, D'ye paralel ise yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur demiş. A, B, C, D'ye paralel olduğuna göre B açısı ile şuradaki açımız yöndeş açılar olduğu için bu açı da B'ye eşit olur. D açısı ile şurada gösterdiğim açı iç ters açılar olduğu için burası da D'ye eşit olur. Bakın A B bütünler açılar oldu. Yani A artı B eşittir yüz seksen derece olur. C D de bütünler oldu. O yüzden C artı D de yüz seksen derece olur. Bunları kesinlikle söyleyebiliriz. B artı A yüz seksen derece, C artı D yüz seksen derece ama diğerleriyle ilgili kesin bir şey söyleyemeyeceğim için kesinlikle doğru olan iki tanesidir.
Diğer örneğimize bakalım. M N K L'ye paralel ise X açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi bu soruyu çözmek için de ben A K doğru parçasını uzatıyorum. Bir üçgen oluşturuyorum orada. Şöyle uzatalım. B diyorum buraya da. Şimdi K L ve M N paralel olduğu için yüz kırk derece ile şuradaki açımız yöndeş açılar. O yüzden bu açı da yüz kırk derece olur. yüz kırk dereceyi yüz seksene tamamlayan açı kırk derecedir. B açımızın üçgenin içinde kalan kısmı kırk dereceye eşit olur. Üçgenin iç açıları toplamından x'i bulabiliriz. Tabii bu açımız dik açı doksan derece. X artı doksan artı kırk eşittir yüz seksen. X artı doksan ile kırk topladığımızda yüz otuz eşittir yüz seksen. X eşittir yüz seksen eksi yüz otuzdan X'i elli derece olarak buluruz. Başka bir örneğimiz. C D A B'ye paralel ise X açısı kaç derecedir demiş. Az önceki örneğe benzer bir şekilde çözebiliriz. B T doğru parçasını uzatıyorum ben. Şu şekilde. Tekrardan uzatalım düzgün bir şekilde. Bir üçgen oluşturduk. Şimdi A B ve C D paralel olduğu için X ile şuradaki açımız yöndeş açılardır. Bu da x derece olur. Şimdi öncelikle üçgenin iç açılarından kırk beş ile yirmi biri topladığımızda altmış altı eder. Üçgenin iç açıları yüz seksen olduğu için yüz seksenden altmış altıyı çıkartırsak eğer yüz on dört derece buluruz. Şuradaki açımız bizim yüz on dört derece. X ile yüz on dört bütünler açılar olduğu için X eşittir yüz seksen eksi yüz on dörtten X'i altmış altı derece olarak buluruz.
Son örneğimiz D E ve G H paralel ise X açısı kaç derecedir? Şimdi burada farklı şekillerde çözümler yapabiliriz. Bu şekillere doğru parçalarını uzatarak soruyu çözebiliriz. Şöyle yapalım bu sefer de. D E doğru parçasını uzatıyorum. Şimdi G açısı yüz on derece. D E uzattığım için uzattığım kısım da paralel oluyor G H ile. G yüz on derece ise şurada gösterdiğim açımızda yöndeş açılardan yüz on derece olur. Şimdi bir tane üçgen oluştu. Bu üçgenin iç açılarını öncelikle bulmamız lazım. yüz elli dereceyi yüz seksene tamamlayan açı otuz derece. yüz on dereceyi yüz seksene tamamlayan açı yetmiş derece. otuz ile yetmişi topladığımızda yüz derece. X'i bulmak için de yüz seksenden yüzü çıkartırız. X eşittir seksen derece olarak bulmuş oluruz. Evet, bugün videomuzda da açılarla ilgili örnekler çözmeye çalıştık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.